Rıdvan. Kenan. Krasniqi indirdi. Emre Öztürk ve top ağlara gidiyor. Gol! Fethiyespor golü buluyor. 21. dakika. Mükemmel gol. Emre Öztürk. Fethiyespor Karşıyaka deplasmanında 1-0 önde. Engin İpekoğlu ekranda, Fethiyespor'un golü geldi. 21. dakikada geldi gol. David Bicik uzandı. Çabası yetersiz. Direğe çarpan top ağlara gitti. Fethiyespor deplasmanda 1-0 önde Karşıyaka karşısında 21. dakika. İşte gol. Krasniqi indirdi. Gelişine bir vuruş. David Bicik topa dokunuyor. Top direğe çarpıyor. Emre Öztürk'ün attığı gol ekranlarınıza böyle yansıyor. 21'de geldi gol. Bu golün habercisi ataklar Fethiyespor'dan maçın başından bu yana gelmişti zaten. Net gol pozisyonları buldu Fethiyespor.